Ruhumu kaybettim düşler sokağında. İkizimi arıyorum çıkmaz sokakta. Girdabında savrulan ben yıkık virane. Teninde demlendim manilerin bahane. Harman yerine döner körpe yüreğim. Aşk dolu bakışların esas mıdır yiğidim? Rahmet inerken gökten diler misin beni Rabbimden? Tutar mısın kanadı kırık bu güvercini ellerinden? Mıh gibi kazınmış adın viran duvarıma. Nakkaş gibi işlenmiş bakışların kalp divanıma. Bir anın bir anını aratmasın be nefer. Günler kısa, ömür dediğin ansızın geçer. Kadehimle sunuyorum sana bir aşk monata. Korkma, sevgiden başka zehir tattırmaz sana. Derdinden başın döner. Hadi doldur kadehime bir aşk monata. Şehir üşüdü kıskanç ayazından. Çiğler düştü sebepsiz kahrından. Yağmur çiğselerken inceden inceye, ruhum düştü düşler sokağından. Aşkmonata, düşler diyarından leziz bir tattı. Sevda denizine düşene acı tatlı ilaçtı. İçmeye korkanlara yalnızlık kötü bir bahttı. İçmeye koşanlara en tılsımlı ilacından devaydı.